Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım Kükremi sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövleri, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan Sen şehit olsun, incitme Yazıktır atanı Verme dünyaları alsan da bu cennet vatan Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda Cananı, cananı bütün varım alsın da Hüda, etməsin tək vatanımdan məni dünyada cuda. Ruhumun səndən ilahi şudur ancaq əməli, dəyməsin mabədimin gölsünə nə mahremədim. Bu əzanlar ki şahadətləri dinin təməli, əbədi yurdumun üstündə mənim, in əbədi. ile bin secde eder varsa taşın Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşın Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden ne aşın O zaman yükselerek arşa der belki başın Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarının hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal.